Merhaba arkadaşlar, nektarin bahçemizdeyiz. Bu bahçe 4. yılını bitirdi, 5. yılında yanlış hatırlamıyorsam. Bugüne kadar hep sürekli çiçekte yandı. Biraz erkenci bir cins. Ama bu yıl tutturduk gibi. Şu an güzel, yoğun. Bahçenin kısmı özellikle daha da bir yoğun. Yukarıya doğru 3'te 2 oranında bir azalma var. Ağaçları bağlattık yüke bindiği için. Bu şekilde tanelerimiz şöyle şu ana kadar olmuşlar. Yine nektarinlerin bazı cinslerinde ilk yıllarda çok erken çiçek açıyor. Buna aldanıp hani ağaçlardan vazgeçmeyin. Daha sonrasında bu 10 güne kadar gerileyebiliyor. Böyle olduğunda da o ilk zamanlardaki soğuklara yakalanma oranı azalıyor. Tabii yılıyla da alakalı. Bu sene güzel gidiyor. Şu an bunlar da bu şekilde temiz. Bakımları yapılıyor. Şöyle bir ağaç daha göstereyim. Toprak işlemesi de yapılmış bahçe. Bir tek dipleri kazılacak. Onu da yağmurdan sonraya bıraktık. Çünkü toprak birazcık daha yumuşuyor. Kazım kolaylaşıyor yani. Çalışan insanlara da biraz düşünmek gerek. Ağaçlarımız bu şekilde. Tekleme yapılacak. Birazcık yoğun bırakıp taneyi çok büyütmeden tonajı arttırmak istiyorum. Tabi duruma göre de değişebilir. Şu an iyi gidiyor. Ağaçlar da iyi. Renkler de güzel. Sararma yok. Bu şekilde devam ediyor. Dediğim gibi yoğunluk bundan sonraki ağaçlarda bu şekilde. İlk baştakilerde birazcık fazla. Bunlar da belki hani tekleme sadece irileşmesi için kardeşler alınacak şekilde yapılabilir. Şöyle yoğunlarda biraz azaltılabilir. Onun dışında şu ana kadar güzel gidiyor her şey. Şu tarafa da bakalım.
Evet. İzlediğiniz için teşekkürler.